Hadi bakalım çocuklar, haberleşiriz nasıl olsa.
Dedeciğim biraz ani olmadı mı ya? Hani biz şimdi nasıl verelim İso'yu?
E yavrum <laughs> zaten İso sizde değil ki şimdi.
Doğru.
Ee, Ayşegül biraz özel konuşabilir miyiz?
Tabii. Gel mutfağa geçelim istersen.
Ee, Ayşegül, ben geldiğimden beri söyleyemedim aslında ama yani böyle bir şeyi de söylemeye biraz çekiniyor insan.
Evet, dinliyorum.
Ee, bak, biz eşimle evlendiğimizden bu yana çocuk istiyoruz. Ama son gelen doktor raporlarına göre ben çocuk sahibi olamayacağım. Ayşegül, lütfen emin ol. İso'ya çok iyi bakacağım. Hem sen de istediğin zaman gelip görebilirsin.
Elvan, seni bize Allah gönderdi.
Hadi bakalım çocuklar.
Ha. Hoşça kalın.
Hadi hoşça kalın.
Hadi görüşürüz dedeciğim.
Tamam yavrum.
Ayşegül bence bu kız...
Tam İso'ya göre. Ben hissediyorum Can. Yani nasıl halanın daha önce İso'ya kötülük yapacağını hissettiysem... bu sefer Elvan'ın onu sahipleneceğini, koruyacağını ve seveceğini inanıyorum. Hissediyorum.
Haklısın.
Gülendam, hadi çık sen de artık.
Peki ablam.
Can, Gülendam'ı bırakır mısın?
Olur olur.
Ha, bu arada Elif'e git oradan da. Yani Can bir şeyden şüphelenmesin. Hiçbir şey anlatma, olur mu? <sighs> Çünkü artık ben bu kadının neler yapabileceğini tahmin bile edemiyorum. En azından Elvan'a kötü bir şey yapmasın. Tamam.
Tamam. Hadi.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz ablam.
Bay bay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.
Kalbim darma duman, senden iz yok.